Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Bayer Leverkusen ile Union Berlin karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Bayer Leverkusen ile başlayalım. yirmi sekiz puanla lider durumda olan Bayer Leverkusen son on resmi maçını da kazanmayı bildi. Galibiyetlerini hız kesmeden sürdürmek isteyen Bayer Leverkusen en yakın rakibinin iki puan üzerinde. Union Berlin ise bu sezon oldukça etkisiz, üst üste kaybettiği dokuz maçtan sonra Napoli deplasmanından bir puan çıkaran Union Berlin'in Bayer Leverkusen karşısında işini zor görüyorum. Bayer Leverkusen iç sahada kazanmayı bilir. Geçen sezon bu stadda rakibini beş sıfır mağlup eden Bayer Leverkusen yine farklı kazanır. H bir bir nokta elli altı on yedi otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.